Ben bal arısı gibiydim.
Babanista.
Ulan böyle yesem ne olur?
Tamam, senin çorabından da pis değildir ama.
Yok, benim çorabım temiz.
Sonuçta hayatta kalmak için yapacağım şey.
<laughs> Hayatta kalmak için kendi çorabımızda suyu süzüp içeceğiz.
Allah sen kaç gündür yıkamıyorsun onu?
üç dört gündür.
Koklama.
Bir dakika gö- gösterip orada yapalım ha.
Görüyor görüyor.
Suyun yarısını boşaltma, elim yandı.
Hayır hayır.
Sıcak bu. Oo, çok sıcak.
Ama geri bilemezsin. Ne plastik eriyebilir.
Rengi mi değişti? <laughs> Rengi değişti sanki.
Söyleyeceğim. Biz e, şu an hayatta kalmaya çalışıyoruz da eğer bize bir şey olursa şu videodan zaten görürsünüz. Bundan dolayı olabilir yani.
<laughs> Bu video yayınlanmazsa bundan dolayıdır.
Ben e, bundan dolayı olabilir.
Çorap tadı geliyor ya.
Şampuan ister misin? Sana şampuan getirdim. Oğlandım.
Hamdi! Oğlum! Ne yapıyorsun? Seni kerata seni.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Sen bana buna... Hadi çek. Hadi. Gel buraya.
Delikanlı olan varsa girsin.
Çok pardon. Kıracağım, aç kapıyı. üç kova ayran sadece yüz T L. Döküyorum arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Birazcık soğuk ama <gasps> oh, buz gibi. Oh. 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 Üşüdüm. Çok soğuk.